A101 Market 25 Kasım 2021 aktüel ürünlerini gerçek ürünlerle resmi kataloğundan buyurun birlikte inceleyelim. Şimdi neler var? Çok güzel ürünler var. Kaymaz melamin tepsi iki farklı seçeneğiyle 22,50 tane fiyatı. A101 aktüel ürünleri 25 Kasım kataloğunda Luminarc Opal Kupa 9,95 siyah renkli bir ürün. Ve erzak kapları biliyorsunuz 1,5 litrelik arkadaşlar. Burada fiyatta bir yanlışlık olmuş. Bunları da yine alabilirsiniz. Rock lazer kesimli bıçak var. 7,50'ye bunu da arkadaşlar alabilirsiniz. Tane fiyatı yeşil ya da pembe renkli olarak. Kesim matı, kaşıklık veyahut sepet, bunlarda da hangisini alırsanız tanesini alırsanız 5,95. Metal mutfak gereçleri var. Bunlarda da yine ne alırsanız ürünleri arasında. Bunları da ister tepsi, ister kaşıklık, ister ekmeklik 21,50 metallerin her birinin tanesi. Ve diş fırçalık var. Seyahatlerde veya günlük evde kullanımda çocuklar için özellikle 2,5 TL hangisini isterseniz. Bu arada yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim. Hepinize mutlu günler dileyelim. Beğen butonuna basıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Resmi katalogdan gerçek ürünler izlersiniz sadece bizde. Ayakkabı rampası var 4,95'e. Dijital baskılı kaymaz ikili banyo klozet takımı. Bu model ilk defa gelecek 25 Kasım'da, ben ilk kez gördüm. Böyle çok güzel kuş tüyü ama rengarenk desenlerde 37,95. Sizin de hoşunuza gitti mi? Bu deseni beğendiniz mi? Keçeli ütü masası kılıfı sade bir renk baklava desenli 14,95 yavru ağzı renginde. Şimdi artık kış geldi diyebiliyoruz. Silk Blue'dan kadın ve erkekler için termal üst içlik var. Small X large arası 29,95 hanımefendiler ve beyefendilere özel. Eğer derseniz ki takım lazım, alta da üstte de, bunların da 29,95'e tanesini alabilirsiniz arkadaşlar. Kadın ve erkekler için Silk Blue markasıyla. Phantom Cyclone elektrikli süpürge 850 watt gücünde ve 4,5 litrelik geniş bir toz haznesiyle 499 lira. Dediğim gibi çeyiz ürünleri arasında. Kiwi su ısıtıcı 1.7 litrelik hacmi var. 2000 watt gücünde 65 lirada bunun fiyatı. A101 market indirimleri ve kampanya kataloğu dahilinde Schafer Tost Keyfi tost makinesi 299 lira, özel böyle granit kaplamalı yanmaz yapışmaz yüzeyleriyle. Aprilla su dalgası maşası. Valla saç düzleştirici, ondan sonra saç maşası, işte taraklı düzleştirici gördüm ama bunu ilk defa görüyorum. 119 TL farklı bir ürün, su dalgası maşası da varmış. Luminarc tabak çeşitleri 8,95. İster kase alın, ister servis tabağı, ister tatlı tabağı, ne alırsanız 8,95 A101'de. Borcam kapaklı oval tencere, ister tencere gibi kullanın, ister altını üstünü tek tek kullanın, 39,95 set fiyatı. Bas aç mikrodalga saklama kabı var. Üçlü, her biri 300 ml 9.95. Kapak renkleri gri, su yeşili ve pudra olmak üzere değişiyor. Birbirine benzer yumuşak renkler. Rattan görünümlü cam tablalı masa ve 4 tane sandalye seti var. 1399 lira. Üst kısmı, o masanın üstü cam, temizliği de gayet kolay olsun diye. Başka Pirana lehim havya seti var. Lehim teli var. Pastası filan diyorlar herhalde. 49.95 arkadaşlar. Bunun da set fiyatı. Yeni gelenlere yeniden hoş geldiniz diyelim. Beğen butonuna basıp desteğinizi esirgemeyin. İnanın sizlerin desteğiyle büyüyoruz ve moral motivasyonumuz da artıyor. SEG Turbo Fırın ocak sönme emniyet sistemi de var. 1599 lira 65 litrelik hacmiyle. Aprilla profesyonel şarjlı saç kesme makinesi de 145 liraya alabilirsiniz. 25 Kasım A101 kataloğu içinde Flavel buharlı kırışık giderici 159 TL. Bundan kullanan var mı? Bu sıralar gayet sık getiriyor A101 mağazaları bunları. Piranha'dan akıllı bileklik adım sayar, kalori ölçer, nabız filan ölçüyor, böyle farklı özellikleri oluyor ya. 69.95 bilekliğin fiyatı. Brita Maxtra 2 tane yedek filtre arkadaşlar. Şimdi 69.95. Biraz sonra sürahisini de göstereceğim. Bazıları su arıtma, bazıları hazır su, bazıları direkt şebeke suyu kullanıyor. Bazıları işte böyle sürahiden kullanıyor içme suyunu. 3,5 litrelik sürahi, filtreli sürahi 99.95. Yedek olarak da o filtreleri alabilirsiniz. Derinöz yatarlı 3 kişilik salıncak 1999 lira ama genelde baharda ya da yazın tercih ediliyor. A101 mağazaları sürpriz yapmış. 25 Kasım kataloğunda da bunları koymuş. Metal oturma grubu da yine Erinöz markasından bir tane ikili, iki tane tekli, bir de sehpası 1999 TL değerli dostlar. Şimdi düğün sandalyesi var 119.95. Bunu da zaten biliyorsunuz sürekli kataloglarda yer alan ürünler arasındaydı. Ve Toshiba 43 inçlik Full HD Smart LED televizyon var. Bu da arkadaşlar ücretsiz montaj, 108 santim ekran genişliğiyle 3199 lira. Derseniz ki farklı bir marka 55 inçlik Onvo yine LED televizyon Android işletim sistemli 3799 lira. Reeder P13 Blue 2022 cep telefonu, daha 2022'ye girmeden telefonları getiriyor A101. 2 GB RAM'i, 32 GB da dahili hafızası var. 1399 TL'ye alabilirsiniz. Kaymaz tabanlı saçaklı yolluk var. Bu desene aşinasınız, bilirsiniz, renkli renkli. 2 metrelik olanı 59.95. Bakın Piranha darbeli matkap. Piranha'dan tadilat ürünleri var. Bence sonuna kadar izleyin. Farklı farklı eşyalar var ev ihtiyaçlarından. 179.95 darbeli matkabın fiyatı. Piranha sıcak hava tabancası 2000 watt gücünde 149.95. Bu da evde kullanılıyor. Ben genelde sanayide gördüm ama evde de kullanılıyor mu? Ne için kullanılıyor? Hanımefendiler veya beyefendiler yazarsa seviniriz. Piranha avuç taşlamada 179.95.
Bakıyoruz, Pirana katlanır şarjlı vidalama aleti. İster böyle düz olarak tutun, ister tabanca şeklinde 89.95 vidalama aleti. Pirana şarj edilebilir el feneri de 34.95'e direkt şarj edebiliyorsunuz. Nuo şarjlı su pompası damacana kullananlar için kolaylık, düğmeye basıyorsunuz. 34.95, herhalde bir şarjla da bir 5-6 damacana dolduruyor. Pirana 20.000 miliamperlik yüksek hızlı taşınabilir şarj aleti 149 TL. Diğerlerinden bir tık daha gelişmiş bir teknolojisi var galiba. Pirana duvar şarjı da yine hızlı şarj 2.1 amperlik 22.95'te bunun fiyatı. Pirana Bluetooth klavye 84.95, kablosuz olarak bağlanıyorsunuz. Askılı salıncak da Erinöz markasından bahçe mobilyaları arasında ister balkona koyun, ister cam balkonlu bir yer varsa oraya koyun. 1499 liraya da ister dışarıya. Pirana dijital yazı tahtası 49.95, çocukların gerçekten hoşuna gidiyor. Bazen hanımefendiler de böyle tarif yazıyorlar, dolaba yapıştırıyorlar. İşte bunları unutmayayım diye not alıyorlar. Pirana profesyonel multi kafalı şarjlı tornavida seti 32 artı 1 böyle komple çantalı set 219.95. Pirana dijital kumpas var 49.95'e, bu da ölçüyor herhalde mesafeleri. Pirana şarj edilebilir led ışıldakta 69.95, daha büyük az öncekinden. Seg No Frost buzdolabı çift kapılı 451 litre net hacmiyle 3599 lira, bayağı bir büyük hacimli oluyor. Pirana dual USB kablo ister Apple iPhone için ister Android için 14.95'e çift başlı gibi. Silk Blue'dan erkekler için üçlü çorap var 12.95 farklı renklerde. Pirana kulak içi kulaklık yine 11.95, 3 farklı renk seçeneğiyle. Elton'dan 32 inçlik LED televizyonda 1499 TL, daha hesaplı o az önceki gösterdiklerime göre. Kaymaz tabanlı saçaklı yolun 3 metrelik olanı 79.95, bunun bir de 2 metreliği vardı. Bir de halı tarzında veya yolluk olarak var 80'e 150, en küçüğü 44.95, bu en küçük olanı. Lüks pamuklu tek kişilik battaniye 42.95, çift kişilik battaniye de 49.95 arkadaşlar. Bunu da burada gösterelim. 180'e 220 santim. Yalnız 3-4 farklı modeli de var. Onu da söylemiş olalım. Yeni gelenler hoş geldiniz diyelim. Vefalı dostlarımız, abonelerimiz teşekkür ederiz. Matchbox üçlü arabalar 24.95. Aldın aldın A101 indirimlerinde. Kitap çeşitleri, farklı farklı kitaplar var. Yorumlarda bekliyordunuz kitapları. 5.95 hem de fiyat olarak da okumaya teşvik edici fiyatlar. Düş yeri oyundan 3 boyutlu puzzle çeşitleri 12.95 iken başka düş yeri kitaptan etkinlik ve boyama kitapları da çocuklar için 2.95, bunlar da gayet hesaplı. Düş yeri oyundan ilk kelimelerim kitapları var. Bunların da her birinin tanesi 12.95. Yayına katıldığınız için ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz videoyu WhatsApp'tan ve Facebook'tan filan paylaşırsanız çok güzel olur. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler. Kendinize çok çok iyi bakın.